Can denen cezayı bırakma tende, demsiz cem sürmeyin fani cihanda, eski zinet ile yeni zindanda, mesti merdan ile bir eyle beni. Haydar, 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 bir eyle beni. Ali, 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 bir eyle beni. Yaralarım derin, Muhammed'im sızlasın, Hünkâr saray Ali seni özlesin. Bir damlacık kanım kanım Hüseyin desin. Hasan'ın uğruna var eyle beni. Haydar, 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 var eyle beni. Ali, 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 var eyle beni. Haydar, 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 var eyle beni. Ali, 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 var eyle beni. Yamalı bir hırka vergiyeyim, vergiyeyim. Pirin dergahında semah döneyim. Kırklar kazanında ölü seveyim. Haldan bilmeyene var eyle beni. Haydar, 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 var eyle beni. Ali, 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 var eyle beni. Haydar, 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 var eyle beni. Ali, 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 var eyle beni.
Haydar, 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 var eyle beni. Ali, Ali.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, Safiye Ateş ben. Topçu Baba Çocuk Sema Ekibi Sema Öğretmeniyim. Topçu Baba Çocuk Sema Ekibi Topçu Baba anma etkinliklerinde ilk defa sahneye çıktı. Aslında Topçu Baba dergahında ilk Çocuk Sema Ekibi olarak tarihe bugün adını yazdırdı.
Sahneye çıkan grubun önemini anlatabilir misiniz?
Sahneye çıkan grubun önemi aslında Topçu Baba dergahın ilk çocuk sema ekibi olması.
Kıymetli hemşehrilerim, ilimiz dışından bugün buraya gelen, teşrif eden herkese selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Bu açıdan çok önemli. Neden? Çünkü kültürümüzü çocuklarımıza, gençlerimize aktarmanın çok önemli olduğunu vurguladık bugün.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri böyle bir arada görmekten, bu güzelliği bir arada yaşamaktan ben de hakikaten çok mutluyum.
Bütün konuşmalarda, bütün sözlerde, deyişlerde. Aynı zamanda bu çıkan canlar çocuklarımız nasipli canların, gerçekten Bektaşilik yoluna giren canların kendi evlatları, çocukları.
Tabii bugün benim için ayrı bir gurur. Neden? Daha düne kadar işte Derya kardeşimiz olarak geliyorduk. Sizlerle burada birlikte vakit geçiriyorduk, bir araya geliyorduk.
Topçu Baba Postnişi Mehmet Işık Baba'nın nasipli canların, evlatlarının çocukları.
Hasret gideriyorduk, özlem gideriyorduk. Bugün belediye başkanı olarak geldik.
Amacımız bizim küçük yaşta çocuklarımıza dini bir eğitim vermek hiçbir zaman olmadı.
Bu konuşmayı yapmak benim için hakikaten ayrı bir gurur. Çünkü biz hem Kırklareli olarak, hem Kırklareliler olarak, hem Topçu olarak, hem Topçu Baba olarak buradan çok güçlü mesajlar veriyoruz.
Bektaşiliğin de böyle bir amacı yok. Laikliği sonuna kadar savunan bir felsefemiz, öğretimiz var. Burada amacımız çocuklara Bektaşiliğin sevgi, saygı, dayanışma unsurlarını öğretmek ve onlara kültürümüzü tanıtmayı amaç edinmek.
Sadece ülkemize değil, dünyanın dört bir tarafına çok güçlü mesajlar veriyoruz. Maalesef Orta Doğu'ya baktığımızda çok ciddi sıkıntıların olduğunu görüyoruz. Ama biz birlikte olduğumuz müddetçe, beraber olduğumuz müddetçe
Bu şekilde. Teşekkürler.
Biz teşekkür